Land of Legends Cup'ta üçüncülük mücadelesi Beşiktaş Fraport Antalyaspor maçı başlıyor. Alana doğru havalandırdı. Gol pozisyonu. Yerden vuruş ve gol. İkinci atağında golü buluyor Beşiktaş. Atakan'ın golü. Üçüncü dakikada bir sıfır önde Beşiktaş. Önde. Veysel'in şimdi yerden Larin savunma arkası Mensah gol pozisyonu ve top ağlara gidiyor. Mensah'ın golü.
İşte yani Beşiktaş'ın yapması gereken üçgenler bu. Roko'dan yine iyi pas. Yine de görmedik ama bu üçgen içerisinde mükemmel bir pas. Mensah'ın da yine bir iyi topsuz koşusu e, ve yine
Necip'ten orta ceza alanı kafa vuruşu Ferhat. Oğuzhan'dan iyi bir kafa vuruşu gelmedi.
bir tanesiydi. Yani merkeze geldi, merkezden sola döndü, soldan bir daha sağa döndü ve
İlk yarının sonucu Beşiktaş iki, Fraport T A V Antalyaspor sıfır. Beşiktaş Fraport T A V Antalyaspor maçının ikinci yarısı başlıyor. Seken top Freddy vurdu, kaleci Utku. Fraport T A V Antalyaspor etkili geldi.
karşısında hızlı, çabuk bir isim gördüğü anda aslında ne kadar yavaş olduğunu e, biraz hissettirdi.
Hamilton araya oynadı. Ceza alanı karar penaltı. Wellington'un müdahalesi Freddy'ye, hakem penaltı. Portav Antalyaspor atağında Freddy Wellington mücadelesi. Wellington'un bu hareketinde hakem Freddy Utku. Utku penaltıyı kurtarıyor. Gol izi vermiyor. Topu böyle kontrol etti ve ardından da hemen topu oyuna sokarak zaten tekrar Necip. Mensah. Dar alanda topu sak. Oğuzhan çıkardı. Hasic'in arkasında kaldı top. Hasic kontrolünü aldı. Bir çalım daha. Hasic yerde. Beşiktaş. Gökdeniz ve Hakan'dan böyle sıyrıldı ardından ve Beşiktaş'ta genç oyun hareketini verdi. Mert Güzenge. Mensah geliyor. Mensah vurdu Ferhat. Bekliyor. Yerden çevirdi Atiba. Ceza alanı çalımlar. Atiba gol pozisyonu, top dışarıda. Atiba
Yani rakip kendini sağdan sola atarken burada öyle bir ilk dokunuş yaptı ki Atiba
Oğuzhan ortaya gol pozisyonu ve gol. Oyuna girer girmez topu ağlara yolladı İlkay ama
yerden gibi.
Oğuzhan'ın çevirdiği top, İlkay'ın vuruşu. Evet. Gol kararı geliyor. İlkay oyuncu golünü atıyor.
Yani VAR'ın en acımasız noktalarından bir tanesi bu.